İnternet artık o bildiğiniz internet değil. 2025'te dijital dünya bir savaş alanına dönüştü. Deepfake videolar, sahte haberler, phishing saldırıları, kimlik hırsızlıkları, her gün milyonlarca insan dijital tuzaklara düşüyor. Ve korkunç olan şu, gözünle artık gerçeği yalanı ayırt edemiyorsun. Arkadaşlar, rakamlar korkutucu. 2024 verilerine göre deepfake içeriklerde %900'lük artış var. %900. Her saniye 7 yeni sahte içerik üretiliyor. Bir CEO'nun videosu tam karşında duruyor, konuşuyor ama o kişi değil. Yapay zeka onu klonlamış ve şirketin 25 milyon dolarını transfer ettiriyor. Ya da bir haber sitesi, başbakan istifa etti diyor, sosyal medya cayır cayır yanıyor. 2 saat sonra anlaşılıyor ki tamamen fake ama çoktan milyonlarca kişi görmüş, paylaşmış, panik yaratmış. Phishing saldırıları, kötü amaçlı linkler, sahte siteler, geleneksel antivirüsler bu yeni nesil tehditlere karşı kör. İşte bu noktada devreye giriyor Norton Neo. Bu sadece bir antivirüs değil arkadaşlar. Bu bir yapay zeka dedektifi. Dijital dünyanın Sherlock Holmes'u. Neo ne yapıyor? Gerçek zamanlı olarak internette gezdiğin her içeriği tarıyor. Video mu izliyorsun, tarama yapıyor. Haber mi okuyorsun, analiz ediyor. Link mi tıklıyorsun, tehlike skoru çıkarıyor. Ve işin sihirli kısmı, makine öğrenmesi kullanıyor. Yani her gün daha akıllı oluyor. Yeni tehdit türlerini tanımayı öğreniyor. Adaptasyon yapıyor. Şimdi teknik kısma girelim. Norton Neo'nun 3 ana silahı var. Neo, videoları frame by çalma girişimi mi? Ve en önemlisi sıfır gün saldırıları bile tespit ediyor. Yani daha önce hiç